Ali ben içerideyken çok yardımcı oldu, sağ ol.
<laughs> Beraber kazandığımız parayı harcadım be arkadaşım.
O senin ameliyat parandı.
Boş ver, gene kazanırız. Daha acelesi yok, turp gibiyim. <laughs>
Bir kilo sabun lazım temizlenmek için Ali.
Akşam hamama gideriz. Bir de saz alemi yaparız sonra. <laughs> Hadi oba! Ah! Sen bayağı kirli adammışsın be arkadaşım. Kirler kabarmış da seni şişman gösterirmiş meğer.
Yeter, derimi soydum be Ali. Yandım ya, haşlandım, dur!
Oh, nar gibi oldun namussuzum ha! <laughs> Allah, yandım! Uy!
Gülme komşuna gelir başına. Şimdi sıra bende. Bir bakayım şu başına.
Dur ya! Bu akşam saza gidip şöyle felekten bir gece çalalım arkadaşım. Çok bunaldık, ha?
Gidelim de anasını satayım. <laughs>
Neredesin ey talih? Görünmedin bir türlü. Çok yalvardım ağladım, güldürmedin bir türlü. Bekledim hep ümitle, bekledim hep hasretle. Elimden bir an bile sen tutmadın bir türlü. Halim yok, yorgun musun? Küs müsün, kırgın mısın? Ah, sen bana dargın mısın? Hiç gelmedin bir türlü.
İstersen çağıralım karıyı masaya.
Sonra paramız kalmaz lan.
Para mara var, merak etme, idare ederiz. Gel gel.
Hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk. <clears throat> Arkadaşım sizi çok beğenmiş de, birlikte iki kadeh rakı içelim dedik.
Daha sonra da yukarıda devam ederiz isterseniz.
Hangi yukarıda?
Yukarıda evimiz var. Hem arkadaşın da yalnız kalmaz, ona da buluruz bir tane.
Tamam, oldu bu iş.
Buyurun, hoş geldiniz.
Abla, biz bu beyle yukarı çıkıyoruz. Beyefendiyi de Alev'in odasına sok.
Olur, siz çıkın, siz de şu odaya girin.
Zeynep!
Oo, Ali Bey, siz buralarda ha? Bu ne şeref! Nasıl emredersiniz? Sizi soymamı mı istersiniz, yoksa karşınızda ben mi soyunayım?
Zeynep dur! Ben buraya bilerek gelmedim.
Ne fark eder, önemli değil.
Benim için önemli. Buldum ya seni.
Ya, öyle mi?
Bak Zeynep, sana her şeyi anlatayım. Buluşacağımız gün beni hastaneye kaldırdılar.
Hadi göreceksen gör işini.
Delirdin mi Zeynep? Ben seni alıp gitmek istiyorum.
Nereye?
Evime, evimize.
Biraz geç kalmadın mı?
Evet, geç kaldım. Ama inan bana Zeynep, suçlu değilim. Sana gelmeden önce sancım tuttu. Hastanede tam 3 gün yattım. Döndüğümde her yerde aradım seni, yoktun. Nikah kıyacağım sana Zeynep.
Nikah mı? Sana güvenerek evden kaçtım. Kaçtığım zaman seni bulamayınca anladım gerçeği. Dönüşü olmayan bir yoldayım şimdi. Burada vizitemi ödeyen her erkeğin altına yattım ben. Senin yüzünden vücudunu satan bir orospuyum. Orospuyum! Orospuyum!
Ali, hayrola ya? Neyin var senin, anlatsana.
Ne oluyor sana?
Benim yüzümden oldu. Onu kurtarmalıyım arkadaşım.
Nasıl senin yüzünden oldu?
11 yaşından beri birlikte büyüdük Zeynep'le. Deli gibi sevdik birbirimizi. Babası onu zengin bir bakkalla evlendirmek istiyordu. Kaçır dedi bana. 10 yaşından beri bana bakan, meslek öğreten bir adamdı babası. Nankörlük olur dedim.
Konuşup yorma kendini. Sancın başlıyor.
Yok. Sonra babası yakaladı bizi. Kovdu beni evden. Söz verdim ona. Buluşacaktık. Ama beni de o saatte hastaneye kaldırmışlardı. Kendimde değildim. Babası. Babası yaptı hepsini. Nalbant Emin.
Nalbant Emin mi?
Islah evinden almıştı beni. Köyde birini vurmuştum. Anamla babamı öldüren adamı. Kanlımı yani.